Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. 500 abone özel UC çekilişi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Her geçen gün kanal büyümeye devam ediyor. Videolara attığınız beğeni ve güzel yorumlarla göstermiş olduğunuz destek için her birinize bir kez daha ayrı ayrı teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi her yeni 100 abonede özel bir çekiliş yapıyoruz ve sıra geldi 500 abone özel UC çekilişine. Arkadaşlar bu çekilişte bir kişiye 60 UC, iki kişiye de 325 UC hediye edeceğim. Yalnız çekiliş var videosunda da söylediğim gibi eğer attığınız yorumda oyundaki ID numaranızı yazmadıysanız ya da diyelim birkaç yorum attınız ve ID numaranızın yazılı olduğu değil de diğer yorumunuz seçildi. Bu durumda da yorumunuz seçilse bile geçersiz sayılacak ve hediye kazananı belirlemek için çekilişi tekrarlayacağım. Evet, şimdi video linkini şuradan alıp çekilişi yapacağımız siteye yapıştırdıktan sonra yorum atanları, birden fazla yorum atanları filtreleyecek şekilde buradan ayarlamasını yapıyoruz ve bütün yorumları toplamasını istiyorum. Toplamda 117 katılımcı olduğunu görüyoruz burada. O halde ilk olarak 60 UC kazanacak kişiyi belirleyelim. Hazırsanız isimler bir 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 geçiyor ve 60 UC kazanan isim Necla Kurt. Bu 5. çekilişe girdim. 4 kere girdim, çıkmadı. Bu sefer bakalım kime çıkacak, kim nasıl demiş ve ID numarasını yazmış. Kardeşim 5 defadır katılıyormuş. Çekilişi kazanmasına gerçekten çok sevindim. 60 UC'n hayırlı uğurlu olsun. Ve sırada 325 UC kazanacak şanslı 2 kişiyi belirleme zamanı. Hazırsanız ver coşkuyu. Yine isimlerimiz bir bir geçiyor ve 325 UC'yi kazanan ilk isim Gökben Acar. ID numarasını yazıp herkese bol şanslar demiş. Kardeşim tebrik ederim, benden 325 UC kazandın. Ve son kişi, son 325 UC kazanan kişi bakalım kim olacak? Ver coşkuyu. Ve Rasim Astarzanov. Okuyamadım soyadını ama Rasim direkt olarak ID numarasını yazmış ve benden 325 UC kazanan son şanslı kişi oldu. Arkadaşlar UC kazanan isimleri bir kez daha tebrik ederim. UC yüklemelerini yapabilmemiz için benimle Instagram Tatmana Games hesabı üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Ama kazanamayan kardeşlerim üzülmesinler. Çünkü kanala gidip şu anki mevcut abone sayısına baktığımda gördüğünüz üzere 577 abonemiz var.
Dediğim gibi her 100 abonede yeni bir çekilişimiz olacak. Yani bu da demek oluyor ki 600 aboneye ulaştığımızda 23 abone daha geldiğinde 600 abone özel UC çekilişini yapacağız. O yüzden takipte kalın, videolara beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki çekilişte hepinize bol şans dilerim. Arkadaşlar bu arada Nimo TV üzerinden canlı yayınlara da başladık. Arama kısmına Tatmana Games yazarak beni aratıp bulabilirsiniz. Hepinizi oraya da beklerim.
Aynen. Yoksa ben öyle olsaydım ben 50 kere 100 olmuştum yani.
Alınca buldum.
Hadi let's go.
Bir buggy var dışarıda, onu alırız.
Hiçbir şey bulamadım.
Tamam abi ben aldım.
Git buldum sanırım.
Ben yine de hazırlıklı olayım. Ben park edeyim de.
Silah buldunuz mu?
Abi ben şey bulsam Uaz bulup geleyim mi?
Bende bir Uzi var şu an. Olur olur olur.
Uzun mu?
Çok güzel olur.
Uaz bulup geleyim mi abi?
Çok güzel olur. Adamlar var.
Oldu mu?
Birini aldım.
Evet.
Bir kişi daha var ama.
Kaç kişiler acaba?
Birini aldım, bir kişi daha var. Bir kişi daha olabilir.
Öldür abi sen teker teker hepsini onları. Öldü. Aa buggy var.
Aynen.
Emin. Abi şeye gidelim, 50 saniye kalmış.
Bir numara abi zaten tatmana abi.
Koş.
Üste dikkat et. Arkanda hemen. Şeref Çiçek kardeşim, görüşürüz.
Abi gel gel.
Abi evet abi abi.
Bay bay.
İçerideler, dikkat et. Sağda solda iki kişi var. Sağı ben alıyorum.
Abi arkada. Zaten abi son
Bir dakika, canım az, canım az. Bekle bekle bekle. Seaboy.
Üst kata çıktı abi bu.
Watch out!
Abi şuranın içinde.
Bekle, bomba atacağım.
I got supplies.
Abi oradan
Allah kahretsin.
son bir kişi.
Tut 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 tut.
Bekle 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 bekle. Adam var evin içinde.
Ama şu tarafı abi.
Binada da adam var, dikkat.
Ya abi bir gram canı var. Let's go. Fatman abi sen abi.
Güzel oynuyoruz.
Abi bunlar evin bir yerleri.
Enemies ahead.
Bak buggy var bir tane. Muhtemelen orada.
Aa, adam var adam var. Dur dur dur.
O zaman birisini çaldı.
Aha. Hile. Abi koş.
Abi canını bas. Helal abi.
Abi kit basıyor. Tamam öldü.
Helal abi.
Abi sen adamın dibisin.
Huh.
Allah nasıl PUBG oynuyorsun ya sen?
Güzel. Son adamların yeri de belli oldu. 165 tarafındalar. Var mı görüşünüz? Aa, gördüm herifi. Nasıl yemezsin? Şurada herif.
Düşman görüldü.
Ağaç arkasında.
Evet abi.
Oha. Gördüm abi
Nerede?
Watch out!
şuradan. Buradan aşağı düştü.
Enemies ahead.
Aracın tekerlerini patlatıyorum, kaçamasın. Aracı bir bindi bak, bindi bindi. Sıkın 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 sıkın.
Adam 100 RP giysisi var adamda. 7 tane.
Hadi.
Abi ayaktan vurabilirsin.
Baydım birine. Baydım birine.
Helal abi. O 3 numara ellik yapıyor. Ben Abi buggy'yi patlattınız mı? Tekerini.
Baginin tekerleri de sıksanız aynen.
Buggy'nin ön tekeri patlat. Tat.
Abi sisten görünmüyor ki bir şey ya.
Birini daha baydım.
Öyle isterseniz rushlayın.
Ah!
Abi 100 RP giysisi var adamın.
Bu iş RP ile değil kardeşim.
Adamlar
Bilek bilek.
kazandı.
Aynen öyle.
Yalnız kask mask kalmadı bende. Alana koşuyor Kamil.
Abi adam hileyle adam olunmaz. Hilesiz adam olamaz.
Jamaika! Yallah memleketine kardeşim.
100 RP'li de öldü.
Gel abi. Yallah baba.
5 mermim kaldı ya.
Hadi alan onlara verdi ama ya.
Aman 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 diyeyim, aman diyeyim.
Alan onlara verdi işte.
Tamam, arabaya atlayıp basacağız üstlerine.
İki kişi kaldı zaten.
Get down.
Canınızı fullleyin. Arabayı alıyorum ben.
Okay. Abi siz gidin ya arabayla, ben gitmiyorum. Ben korktum adamlardan.
Katil gel o zaman.
Ben oradan sıktım adamı.
Katil gel gel, atla sen. Korkanın çocuğu olmaz.
Helal.
Hı? Ben size bakıyorum buradan.
Evet.
Ben size bakıyorum buradan. Nerede adam? İşaret atın.
Karşıda.
Adam nerede?
Baydım birini.
Helal abi.
İşaret atın bana. İşaret atar mısınız?
Düşman görüldü.
Tamam.
Tavalayınsanıza.
Enemies ahead.
Öldü.
Son bir kişi. Alandayız. Tamam, sıkıntı yok. Katil dikkat et, açıktasın.
Abi ben öldüm ama olsun. Siz dikkat edin.
Canın sağ olsun kardeşim.
Abi aç. Ya Kamil.
Ya sen ne çakal bir herifsin ya. Katil sana güveniyorum. Pusuyor şeyin altında, deniz tarafında. Bomba geldi. Orada orada gördün. Harikasın be.
Yat oğlum aşağı.
Harikasın.
Helal. 12 leş.